2014 yılının 3 Ağustos günü IŞİD, Ezidi Kürtlerin yaşadığı Şengal'e saldırdı. Binlerce Ezidi katledildi. Çoğu kadın ve çocuk olmak üzere 6.000'den fazla kişi kaçırıldı. Yüz binlerce Ezidi Şengal Dağı'na ve çevredeki bölgelere sığındı. IŞİD tarafından kaçırılan kadınlar sistematik olarak cinsel saldırıya, işkenceye ve köleleştirmeye maruz bırakıldı. Saldırılar uluslararası kurumlar tarafından soykırım olarak tanındı. Bugüne kadar 15 ülke soykırımı kabul etti. Ancak katliamın yaşandığı Irak hala bir adım atmadı.
تضامنا إنسانيا، أنا أتكلم هنا باسم الإنسانية، انقذونا، انقذونا.
Aradan geçen 11 yıla rağmen adalet hala yerini bulmuş değil. Toplu mezarlar hala kapalı. Binlerce Ezidi kamplarda yaşıyor.
Yüzlerce kadın ve çocuk ise hala kayıp.
Birleşmiş Milletler'e bağlı UNITAD'ın delil toplama ve tanık dinleme çalışmaları ise Irak hükümeti tarafından durduruldu. Ezidiler için soykırım mahkemesi hala kurulmadı. Bu durum yalnızca geçmişin adaletini değil, bugünün adaletini de geciktiriyor. Ezidi gazeteci Eyüp Burcu'ya göre bu sadece askeri değil, ekonomik ve çıkar ilişkilerinin buluştuğu çok yönlü bir suç. Ona göre Ezidilerin güvenle yaşayabilmesi için sadece mahkeme değil, aynı zamanda siyasi bir statü de gerekli. Çünkü sizi biz koruruz diyen herkes zamanında bu felaketi engelleyemedi. Ezidiler Şengal'de kendi yönetimlerini kurmak ve güvenliklerini kendileri sağlamak istiyor. Talepleri 11 yıldır fiilen yönettikleri Ezdixan Özerk Bölgesi'nin tanınması. Bugün 3 Ağustos Ezidi soykırımını anma günü. Ezidiler adaletin sadece geçmişi değil, geleceği de koruyacağına inanıyor.